Merhaba sevgili arkadaşlar. Siemens NX eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine iki boyutlu bir çizim var karşımızda. Bu çizimi sizlerle beraber gerçekleştireceğiz. Şöylece bir resmini çekin isterseniz. Hadi gelin beraber Siemens NX'te bunu çizmeye başlayalım. Evet, yeni bir dosya açalım arkadaşlar. OK diyelim. Evet, ben sol alt taraftan başlayıp sağ tarafa doğru böyle yönelerek gitmeyi düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Daha sonrasında da düşünürüz diğer kısımları nasıl yapacağız diye. Şu temel kısmı başlatalım da orayı yaparız arkadaşlar devamını. Sketch seçelim. Evet, OK diyelim, gelelim. Buradaki profil komutunu alalım arkadaşlar. Şöylece şuraya gelseydim. Şimdi ne kadarlık bir bölüm ineceğiz arkadaşlar? 145 şuradan değil mi? 145 indik. Enter yaptık. Devamında ne kadar gideceğiz? Şimdi toplamı 690'mış. Buralara kaç düşüyor? 511 çıktığı zaman 2'ye bölmemiz gerekiyor. Değil mi? Evet. 890'mış pardon. 890'dan 511'i çıkarıp 2'ye böleceğiz arkadaşlar. Bu kısımların boyutlarını işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, burada da 189,5 gibi bir değer denk geliyor. Nokta 5 diyeceğiz. Enter, enter yapacağız. Devamında yukarı çıkacağız arkadaşlar. Ne kadar? 145 kadar yukarı çıkacağız diye düşündüm de bir saniye. 145 kadar da çıkmıyoruz. Şimdi 145 o uç uzunluğu veriyor ama diğer uzunluğu vermiyor. Denk de değiller arkadaşlar. Nasıl hesaplarız bunu bir düşünelim. Bir geometriye gelelim de orada düşünelim. Şimdi şöyle çizime gelelim. Şöyle hafiften de inceltelim bunu. Biz şurayı aldık şuradan. Ha, burada 162 olarak verilmiş. Tamam. 162 birim yukarı gideceğiz. Ben orayı görmemiştim.
Devamında sağ tarafına kadar gideceğiz. 380, 511'den 380 çıkarıp 2'ye böleceğiz. Bu sağ tarafı gidişleri göreceğiz arkadaşlar. Orada da 65,5 kadar gideceğiz galiba. Şöyle bir dakika, niye çıktı ki bundan? 65,5 kadar gittik arkadaşlar. Tamam. Devamında 162'den 192'ye gideceğiz arkadaşlar. Bunu nasıl yapalım? Bunu şuradan arc ile yapabilirsek radyusumuz olsun. Öyle değil. Bir dakika. Şöyle bir radyus. Evet. Bir dakika. Şu. Bu radyusumuz ne kadar arkadaşlar? Şimdi 162'den 192'ye gitmiş. 30'luk bir radyus var önümüzde. Bir dakika. Geri alalım. Tekrar alalım arkadaşlar burayı. 65,5'u yapmadık. Bir dakika. Şurada 65,5. 65,5 dedik. Tamam. Sonra geldik buradan arc yapacağız. Şu arc alalım ya. Yok. Şu profilin arkıyla yapabiliriz bunu. Şöyle radyusunu verelim. Radyusu 30'du değil mi? 30'luk bir radyus çizeceğiz ama 90'dan. Şöyle. Tamam. Neden olmuyorsun? 90'lık, pardon. Şöyle line, şuraya geldik. Birazcık burada bizi uğraştırdı açıkçası. Ondan dolayı birazcık uğraşımız oldu da neyse, önemli değil. Tamam, oldu sonunda. Devam ediyorum line ile arkadaşlar. Ne kadarlık gideceğiz burada? 380 gideceğiz. Doğru muyum? Yok, hatta 380 gitmeyeceğiz. Çünkü 380 gidersek oradaki uzunluk değil, şu uçlar arası uzunluk olmuş olacak. O değil arkadaşlar amacımız. Amacımız bizim 380 eksi 30 30 60 diyeceğiz. Yani 320 kadar gideceğiz burada. Geometri biraz karışık olduğu için uğraştırdı. Hiç önemli değil. Sonra geri geldik buraya. Şurada da bir 30'luk radyus çizeceğiz. 30, 90, Enter diyeceğiz. Şuraya oturtturacağız. Devamında geri geliyorum. Şöyle gelelim. 65,5 kadar gidiyorduk değil mi? 65.5 gidiyorduk. 65,5 gittik. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Ne kadardı? 162 birimdi. Yanlış hatırlamıyorsam. 162 birim. Aynı zamanda bakıyorum da. Devamında şu kısma ne kadardı arkadaşlar? 189,5. Yukarıya da 145 gitmiştik. Tamamdır. Bu kısım hallolduktan sonra şimdi 55'lik bir radyus oluşturmam gerekiyor. Devam ettim. Şöyle tekrar gelelim. Nasıl oluşturacağız bunu? Buradan şöyle 55 birimlik. Böyle değil. 180 desek çevirmeyecek. 360 desek geri buraya gelecek. 360 artı 90 desek arkadaşlar 450 desek bir bakalım. Tamamlayacak. Hayır, yok. Biz 90 derecelik bir radyus oluşturacağız. Ama bu radyus böyle değil. İç tarafa doğru olması gereken bir radyus. Böyle. Devamında ne kadar gideceğiz arkadaşlar? Şimdi şöyle geometriye geri gelelim. Çünkü geometriyle bayağı işimiz var. Şimdi 145 buradan gittik. Şuradan şöyle bir radyus oluşturduk. Şimdi bunun yarıçapı ne? 55. 145 artı 55 kadar gitmiş olduk değil mi? 145 artı 55 ne eder? 200 eder. O zaman şuraya 62 birimlik bir uzunluk atmamız gerekiyor. Tamam, devam edelim. Şöyle 62 birimlik. Hata yapmıyorsam böyle olması lazım. 62 birim uzunluk atadık. Devamında şöyle bir bakalım. Şurada 55 birim, 55 çaplık bir radyus atamamız lazım. Gelelim şuraya 55 yapalım. 55 90 diyeceğiz. Şöyle olması gerekiyor değil mi? Doğru muyum? Evet, böyle. Devamında şimdi 45 derecelik burada bir yine 55'lik radyus atacağız. Tamam mı? 45 derecelik. Tekrar söylüyorum. Sonrasında da diğerini atacağız arkadaşlar. 40 radyusu ne kadar olacak? 55. Kaç derece olacak? 45. Şöyle yaptığımız zaman şöyle bir bakalım. Tamam, böyle bir yapı var. Devamında hemen orada 47'lik bir radyus oluşturacağız. Şöyle bir radyus. 47 biz yazalım.
Ne kadarlık arkadaşlar? 90'lık değil mi bu da? Doğru muyum? Evet, 90'lık. Bir bakalım. Hatalı görecek miyiz bunu? Yok, 45'lik olması gerekiyordu. Şöyle bir bakalım, yaklaşalım bir şuna. Tamam. Tam istediğimiz gibi 45'lik. Şöyle yapınca da paralel gelecek zaten. Aynen öyle. Devamında şöyle bir bakacak olursak nasıl yapalım? Ben bunun devamıyla alakalı şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şuradan line'ıma geleceğim arkadaşlar. Şu merkezle. Bence bu işte bir hata yaptık. Onu da şöyle düzelteceğim. Bu merkezle şuradaki merkez arasındaki mesafe ne kadar? 630'luk değil mi? Ama 630'luk bir doğru çizdim. Devamında Quick Trim'e geleceğim. Şunu silelim. Şunu silelim. Şunu silelim. Şimdi şu merkezden geçen 55'lik bir daire oluşturalım. Şöyle 55'lik bir daire olsun. Burayı kesmesi gerekiyordu. Evet. Şöyle baktığınız zaman diameter. Ha bir dakika, yarıçap 55 olacak. O zaman tam iki katı olacak. 55 110 olması gerekiyor. Tamam, 110. Çünkü yarıçapı 55 ya arkadaşlar. Çapı da 110 olması lazım. Burada da diameter diyor. Ondan dolayı hata gelmiş. Önemli değil. Devamında şu arka geleceğim. Şu noktayla şu nokta arası radyusu kaç olacak? 47 radyusluk bir yapı oluşturacağım. Şöylece de olacak bu yapı arkadaşlar. Şöylece. Tamam. Şimdi Quick Trim'e gelelim. Şurayı sileceğiz. Arc aynen. Sonra şurayı da sileceğiz. Şurayı da sileceğiz. Tamamdır. O yapı oluştu. Ayrıca şu kısımda da bir işimiz yok. Devam edelim. Şöylece şurada bir 55'lik yapı oluşturacağız. Yani 110 çaplık. Aynısından. Tamam mı? Yine yaptığımız işin aynısını arka geleceğiz. Ark'ta burayı seçeceğiz. Şurayı seçeceğiz arkadaşlar. Ne kadarlık bir yapı burası? 47'lik değil mi? 47'lik bir yapı oluşturacağız ve buna enter yapacağız. Tamam. Devam ediyorum. Sonra aşağıya doğru burada ne kadar gitmiştik? 62 gitmiştik. Buradan bir 62 kadar gideceğiz. Temizlemelerini biraz sonra yapacağım arkadaşlar. Şuraya doğru bir 62 kadar gidelim.
Tamam. Devamında da şurada bir ark oluşturalım. Şu birinci noktam, şu ikinci noktam ne kadarlık? Yanlış hatırlamıyorsam 55 olması lazım. 55'lik bir yapı bir dakika oluşturmaya çalıştığımızda small diyor. Şurada bir hata mı yaptık? Yok, 55 radyusluk bir yapı. Ben geometriye de tekrar bakmak istiyorum. Buradaki yapı 55'lik. Hizasal olarak şey denk geldi mi? Şuraya. Evet, denk. Yok, 62. Burası denk gelmedi. Şöyle bir bakayım. Şurada bir ark oluşturalım. Neyse, şimdilik şöyle bir arkımız olsun. Orayı düzeltiriz biraz sonra arkadaşlar. Şöyle bir ark yapalım şimdilik. Burada bir hata yaptık galiba. Ondan dolayı bu kısım sıkıntılı geldi. Şimdi biraz sonra bakacağım hataya. Quick Trim komutuna geldim. Şurayı temizledim. Şurayı temizledim. Şurayı da temizledim. Yapım oluşmuş oldu. Şimdi biraz önce yaptığımız hataya bir bakalım. 189,5, 189,5, 162, 162 arkadaşlar. 65,5 buradan geldik. Tamam, bunlar da doğru. 30, 30. Burası zaten sıkıntı değil. 145. Burası da 145. Hizasal olarak zaten buraya kadar bir şey yok. Şurada 55'lik bir yarıçap var. Şurada 64,5. Burası bir hata ama bu hata biraz önce geldi zaten. Şurada 62'lik bir uzaklık verdik. Burada da 62'lik bir uzaklığımız var. 110, 110 radyusumuz oluştu. 47, 47. Doğru. Aslında bir hata olmaması gerekiyordu. Baktığınız zaman evet, bir hata olmaması gerekiyor. Ben şöyle bir şey daha deneyeceğim arkadaşlar. Acaba hata şu kaynaklı mı diyeceğim de yok, buraya kadar bir sorunumuz yok. 180 derece geliyor. Devamında şu noktayla şu noktaya bakayım. Yani burası da 180 derece geliyor ama şurası olmuyor. Burasının olmama sebebi nasıl yapabiliriz? Şöyle düzeltebiliriz burayı da. Geç şunu bir. Şurayı sil. Şunu bir sil. Evet. Bunu sileceğim. Quick trim'le silelim ya. Uğraşmayalım. Şimdi ben burada da şöyle bir çözüm üretmeye çalışacağım. Şuradan 55 kadar gelsem mesela. Değil mi? Sonra bu 55 kadar gelmişken şuraya 110'luk bir yarıçapta cisim çizsem. Tamam.
Evet, sıkıntılı geliyor. Evet. Yapacak bir şey yok. O zaman şuradan da make corner komutuyla şöyle birleştirebilirsek yapalım. Şurayla burayı da birleştiremiyoruz. Geri gelelim. Şöyle ben hatayı nerede yaptık diye ona bakıyorum arkadaşlar. Geometride acaba yanlış bir boyutlandırma mı yaptık? Yani şurası 55, biz de 55 yazdık. 47, 55, 55, şurası 55. Evet, 47 şurası, burası da 55. Yani 110. Geri geldim şu geometriye. Evet, bir hata olmaması gerekiyor ama geometri şu kısımları yapmadık. Onları hemen yapalım da. Şurada bir hata mı yaptık acaba? R25 demiş. Biz ne yapmışız R'ye? Evet, hata burada. Bu hatayı da şöyle düzeltebiliriz. 30 yazmışız biz buradaki yarıçaplara. Yani hata muhtemelen buradan geliyor. Ben bu hata yapmışım. Siz orayı düzeltin arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Fazla uzatmak da istemiyorum. Şu kısımlar ne kadarmış? 13 13 gitmişler. Tamam. Şu iki kısım da 13 gitmiş. Evet. Bu şekilde iki boyutlu bir geometrimiz oluştu arkadaşlar. Yani umarım da anlaşılır olmuştur. Ufak bir hata yaptım. Bu hatanın sonucunda geometrinin şu kısmını uyduramadık bir türlü. Bir hatası var. O da burası. Onun sebebi de bu zaten arkadaşlar. Şu 30'lar arkadaşlar. Burayı düzelttiğiniz anda sonucunuz da düzelecektir diye düşünüyorum. Evet, bir sonraki videoda yine görüşmek üzere arkadaşlar. İşte komutların çizimiyle alakalı kafanıza takılan bir yer olduysa bunu da bana iletin. Yardımcı olmaya çalışayım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.